Buradan hayırlı akşamlar. Nasılsınız? Ne var ne yok? Nasıl gidiyor? İnşallah bana abonesiniz. Uzun zamandır sizlerle değilim. Sizleri çok özledim ya. Böyle bir araya gelmek. Vallahi vallahi var ya. Uf. Sizleri çok özledim ya. Nasılsınız? Ne var ne yok? Nasıl gidiyor hayat? Bu arada acaba bıyıklarım nasıl ya? Bıyıklarım yakışmış mı? Bıyık bırakmak güzel bir şeymiş ya. Yakışıyor bana bence. He vallahi.
<laughs> Sinan.
Yeni bıraktım. Sizlere de tavsiye ediyorum. Bence bırakın. Yakışır bıyık.
Şahane olmuş Sinan bıyıkların.
Gerçekten bıyık bana yakışıyormuş.
Pala bıyıklı. Ne örüyor? <laughs>
<laughs> Aynen öyle. Vallahi gerçekten sizleri çok özledim. İşte benim hayranlarım, beni çok seven hayranlarım İstanbul'dan ve Mersin'den Turan abimize selamlar, saygılar olsun. O da inşallah YouTube'a giriyor, YouTube'a abone oluyor. Bana mont, kışlık mont gönderdi. Bir de 41 numaralı ayakkabı kundara gönderdi. Kışın giymek için.
Sıfır değil mi Sinan? Ha, daha yeni giyiyorsun.
Sıfır, yeni geldi. Evet, yeni giydim.
Maşallah, iyi, güzel.
Allah razı olsun Turan abimizden. 41 numaralı ayakkabıyı bana gönderdi. Allah razı olsun. Allah emeğinizi boşa götürmesin inşallah.
Hayırlı uğurlu olsun Sinan.
Sağ olun. Çok sağ olun.
Turan abimize de çok selam söylüyoruz.
Allah razı olsun.
Kendisine teşekkür ediyoruz.
Eyvallah. Aynen öyle valla.
İyi ki varlar.
İyi ki var. Her şey gönlünüzce olsun inşallah. Öyle işte valla, ne yapalım işte, yağmur, çamur, köydeyiz işte, oturuyoruz. Çay, bir muhabbet ateşin önünde. Öyle valla, ne yapalım işte.
Sinan peki bu bıyık bırakma sevdası, bu bıyık bırakma isteği nereden geldi?
Hayat böyle devam ediyor. He. Ya bu bırakma sevdası böyle geldi böyle aklıma yani, evlenmeyi düşünen bir kişi yani ve eşi sakal bırakmayı ve bıyık bırakmayı seviyormuş.
Öyle mi?
Ben de öyle düşündüm.
<laughs>
Ben de bir bıraktım. Dedim bir bırakayım, yakışmıyor. Yakışıyor mu bana, yakışmıyor mu? Acaba nasıl olur? Ama meğer ki yakışıyormuş bana bıyık bırakmak.
Evet.
Ben de bıraktım. Bu seferlik böyle deneme.
Peki bu bıyıkların gerçek değil mi Sinan?
Evet ya, gerçek, doğal doğal.
Doğal bıyık mı?
Evet, doğal. <laughs> Evet, doğal bıyıklarım var benim.
Gerçekten mi? <laughs> Allah Allah. Saçların sanki, saçların nasıl uzamış bayağı saçların ha.
Evet, saçlar da bayağı uzamış vallahi. Aynen öyle. O da doğal.
Güzel valla, tarz yapmışsın Sinan.
Aynen öyle.
Yeni elbiseler, yeni elbiseler, yeni imaj, yeni saç, yeni bıyık, yeni ayakkabı.
Şuraları aldım. Şuraları bıraktım. Evet. Aynen öyle. Evet, yeni saç dedim. Aynen.
Harikasın Sinan.
41 numaralı. Aynen.
Bıyıkların hayırlı uğurlu olsun.
<laughs> Sağ olun. Siz de sağ olun.
Vallahi Sinan şimbilli, şimbilli Sinan.
<laughs> Allah.
Vay seni ya. Bıyıkların şahane olmuş dostum.
Sizlere de tavsiye ediyorum.
Öyle mi? Ben de bıyık bıraksam mı acaba Sinan?
Siz de bırakın. Bırakın.
Öyle mi ya?
Gerçekten yakışıyor.
Yakışır mı diyorsun?
Aynen öyle.
Vallahi inşallah yakışır.
Ya.
Ama sana yakışmış Sinan. Yeni bir tarz yapmışsın gerçekten.
Evet, doğru doğru. Gerçekten bana yakışmış. Kim beni görüyorsa ya aa, şaşırıp kalıyorlar ya, o bıyıklar ne ya?
<laughs>
Sen nerede bana o bıyıkları bıraktın ya diyor. <laughs> Şok oluyorlar böyle.
Evet. Güzel.
Vallahi. Ya keşke böyle bir arada olmak, böyle bir sohbet, muhabbet, çay içmek. Sizleri çok özledim ya. Kapım açık, buyurun gelin.
Sobayı indirdiniz mi Sinan?
He, ateş yapıyorum.
Öyle mi? Çay da yapıyorsun sobada çay.
Ya kova, aynen. Sabah akşam kova hazır, ateş oluyor.
Kovaları sen mi dolduruyorsun?
Evet. Kova, çalı çırpı bir iki odun ateşi bırakıyorum. Kolay. Çok basit.
Bu bıraktığın bıyıklar sana ağırlık yapmıyor mu Sinan? Yeni bıyıklarınla iş yapabiliyor musun?
Yok ya. <laughs> Ne ağırlığı.
Barışık mısın? He?
<laughs> Çok alışım.
Vallahi mı?
Evet, çok güzel.
<laughs> Vay be Sinan.
Yakıştı bana. Artık yapmayacağım.
Seni tebrik ediyorum Sinan. İyi ki varsın.
Artık bırakacağım inşallah. Artık yapmayacağım. Bu seferlik böyle.
Bıyıkları uzatacaksın inşallah diyorsun.
Yakışıyor bana. Aynen öyle.
Peki.
Ya.
Güzel. Son olarak hayranlarınıza ne demek istersiniz?
Sizleri valla çok özledim. Valla onlar da <laughs> onları da tavsiye ediyorum.
Bıyıklarınızla beraber hayranlarınıza ne demek istersiniz?
Yakışana yakışır. Onlar da bırakmak istiyorsa onlar da bıraksın. <laughs> Aa, bana abone olmayı unutmasınlar.
Ee,
Sizleri çok seviyorum. Gerçekten her zaman sizlerleyim. Yeni bıyıklarım böyle. Gerçekten öyle. <laughs> Sizleri seviyorum. Bana abone olmayı unutmayın.
Hayranlarınızı seviyorsunuz bıyıklarınla beraber değil mi Sinan?
Aynen, bıyıklarımla beraber sizleri seviyorum. <laughs> Böyle doğal.
Vallahi Sinan pala bıyıklı olmuşsun. Maşallahın var senin.
<laughs> Aynen öyle. <laughs> Ben öyleyim. <laughs> Sizleri çok seviyorum.